Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle çok güzel bir sütlü poğaça yapacağız. Yediğin zaman böyle puf puf lezzetine doyamayacaksınız. Şimdi yapımına geçelim. Evet, başlayalım poğaçamızın yapımına. Önce bir bardak ılık sütü döküyoruz. Ilık dediğim yani oda sıcaklığı. Bir bardak da kaynar su koyuyorum. Şimdi işte tam kıvamında, yani mayalanacak kıvamda olmuş demektir. Bir değil iki paket maya kullanıyoruz. Yanında 5 çorba kaşığı şekerimiz var. Güzel bir şekilde mayalanmasını sağlayacak. Önce bunları güzelce karıştıralım. Ne kadar karıştırırsak güzelce o kadar homojenize olacak. Bir 5 dakika bekleteceğiz bu şekilde. Çünkü mayalanması sağlansın. Evet, mayalanmamız yeterli. Şimdi bir bardak. Yani ben ayçiçek yağı koydum ama siz başka yağlarda kullanabilirsiniz. Şöyle 1,5 çay kaşığı kadar tuzumuz var. Onu da ekliyoruz ve elimizle artık karıştırmaya başlayabiliriz. Ben normalde göz kararı yapıyorum ununu ama sizin için şöyle bardakla dökeceğim ki size ölçü verebileyim. Yani yeni başlayanlar olabilir. Ölçü ben bilmiyorum diyenler olabilir. Onun için ölçü vermekte fayda var. Şöyle ikinci bardağı da döktüm. Bundan sonrasını artık kontrollü bir şekilde koyabiliriz. Ama yine dediğim gibi sizler için ben ölçülü olarak devam edeceğim. Yumuşak bir hamur olacak. Asla sert bir hamur olmayacak. Ama hani şu pastanelerde olan puf puf poğaçalar var ya, onlardan daha güzel olacak.
Şu an 4. bardaktan almaya başladım. Beşinciye geçtim ama artık hamuru toparlamaya başlıyorum. Artık yavaş yavaş elinizi kurtarmaya bakabilirsiniz. Dediğim gibi özellikle 5. bardakta daha yavaş yavaş kontrollü koyalım ki hamurumuz asla sert olmasın. Benim günlerimde bu arada en çok aranılan tarifimdir. Bana sıra geldiğinde poğaça yapar mısın? Hemen poğaçam istenir. Emin olun sizinki de öyle olacak. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Eliniz kurtulduğu anda zaten tamamdır. Ama 5 bardağı tamamladık. Tam 5 bardak un koyduk. İşte bu kadar. Üzerine streç film kapatabilirsiniz. Benim kapağım olduğu için ben şöyle bir kapak koyuyorum üzerine ve yaklaşık 2 saat kadar bir mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra devam edeceğiz. Evet. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Yumuşacık.
Kolay mayalanması için size küçük bir püf noktası vereyim. Yoğurt mayalama makinem var. Onun üst haznesini çıkartıyorum. Onu kısıkta açıyorum. Üzerine oturtuyorum hamuru. Ve bir saat gibi kısa bir sürede hemen geliyor. Tabii aceleniz varsa. Aceleniz yoksa da normal fırının içine onu ağzını kapatıp koyarsanız yine aynı şekilde hızlıca mayalanacaktır. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Yumuşacık, çok güzel. Evet, şimdi tezgahımı alabilirim. Şimdi parçalar halinde ayıracağız. Ama ben ayırırken her zaman şöyle elimle mutlaka, çünkü eğer bu şekilde yaparsanız hepsi aynı ölçüde olacak. Biri büyük, biri küçük olmayacak. Bakın şöyle. Daha büyük de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Ama benim çocuklarım böyle daha küçük, puf puf aldıklarını hemen ağızlarına atabilecekleri şekilde istiyorlar. Tahmini 40 tane poğaça çıkartıyoruz bu hamurdan. Evet, şimdi aldıklarımızı da hemen yuvarlıyoruz ve tepsimize kağıt koyduk, yanmaz kağıt, onun üzerine koyacağız. Size tavsiyem her zaman hamurunuzu bu şekilde yuvarlarken şöyle bakın, elinizi böyle. Eğer düz tutarsanız basık olur hamurunuz. Ama şu şekilde piramit gibi yaparsanız avucunuzu, bakın yuvarlak çok güzel bir hamur çıkar ortaya. Pürüzsüz olması çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü yumurtayı sürdüğünüzde çok parlak olur poğaçalarınız. Eğer pürüzlü bırakırsanız, yani güzel bir şekilde onu yuvarlamazsanız güzel olmayacak. Çünkü parlamayacak hamurunuz. Yerde de yapabilirsiniz. Bakın şöyle dediğim gibi hemen avucunuzun içine piramit şeklini vererek hızlı hızlı.
Hani benim gibi vakit sorunu yaşıyor musunuz bilmiyorum ama ben açıkçası <laughs> biraz vakit sorunu yaşıyorum. Neden yaşıyorum onu da söyleyeyim. Ben şu an iş yerindeyim. Ve bunları iş yerinde yapıyorum. Hani evdeyseniz daha rahat bir vakitte tabii ki çok daha rahat yapabilirsiniz. Ama benim işimin gereği her gün sabah 9'da işe gelen biriyim. Akşam 8'de eve giden biriyim. Ve çocuklarım da haliyle yanıma geldiği için ben bunları iş yerinde yapıyorum. Bir tepsiye sığmayacaklar. Çünkü dediğim gibi tahmini 40 tane çıkıyor. O yüzden ikinci tepsiyi de yapacağız. Ama ikinci tepsiyi diğerine göre daha küçük tutabilirsiniz. Çünkü tam olarak dolmuyor ikinci. Çok yaklaşık birbirine koymayalım. Çünkü bunlar kabaracak. Şimdi yarım saat bunları bu arada mayalanmaya bırakacağız. Yarım saat bile değil aslında 15-20 dakika gibi. Biraz mayalanmaları gerekiyor. Sonrasında da yumurtasını süreceğiz. Ben susam atıyorum üzerine. İsteğe bağlı bu tabii ki. İstemeyen atmayabilir veya isteyen çörek otu da atabilir. Ama ben bu biraz daha şekerli bir poğaça olduğu için ben susamı çok yakıştırıyorum. Bu arada videonun sonunda Ferhat Hoca'nın bu arada aynı zamanda eşiyim. Hani çoğunuz tanıyor beni ama yine de söylemek istedim. Videonun sonunda da <laughs> Ferhat hocamıza tadım yaptıracağım. Bilirsiniz iştahlı bir adamdır. Onu izleyip ona göre de yapıp yapmayacağınıza karar verebilirsiniz. Bundan sonra inşallah Allah izin verirse çok güzel tariflerle devam edeceğiz. Yaptığım bütün tarifleri sizlerle paylaşacağım. Nereden karar verdiğimi de anlatayım size isterseniz. Yani ailece de, akrabalar arasında da herkesçe de bilinir. Öyle olduğunu söylüyorlar. Hani ben kendimi asla övmek için söylemiyorum. Elimin lezzetli olduğunu ve yemeklerimin güzel olduğu söylenir. Hani bunu neden paylaşmıyorsun? Geçenlerde bir arkadaşımla sohbet ediyoruz. Yani bunu dedi neden paylaşmıyorsun? Mesela dedi atıyorum biz senin poğaçanı yiyoruz, tarifini istiyoruz. Başka bir yemeğini yiyoruz, tarifini istiyoruz senden. Hani bunun yerine bence bunu yap.
Yani güzel de bir kanalınız var. Orada da paylaşabilirsin. Hem bütün herkes faydalanır. Çünkü bazen gerçekten hani güzel bir tarif bulabilmek için arıyoruz. Hepimiz aynı şekildeyiz. O yüzden böyle bir şeye karar verdim. İnşallah iyi olur. Beğenilerinizi bekliyorum bu arada. Videolarda yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Evet. Şöyle göstereyim size. İşte böyle. Şimdi yumurtalarını süreceğim. Şöyle içine minicik bir yağ damlatacağım. Çünkü poğaçalarımın üstünün parlak olmasını istiyorum. Şimdi üzerine şöyle susam atıyoruz. Yediğinizde beni anlayacaksınız. Susam buna çok yakışıyor. Çünkü hafif bir şekerli olduğu için poğaçalar. Bu arada bu poğaçanın adı arkadaşlar sütlü poğaça. Yani tamamen benim verdiğim bir isim. Evet, işte bu kadar. Şimdi 15-20 dakika fırının içine koyuyoruz ve 15-20 dakika mayalanmasını bekliyoruz. Sonrasında 180 derecede tahmini 20-25 dakika ama kontrol edin. Bazı fırınlar hızlı pişiriyor. Pişirme süreleri değişebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımız tepside mayalandı. Şimdi 180 derecede, yani tahmini alt üst turbo açacağız fırını ve tahmini pişme süreleri 20. Bazı fırına göre değişiklik gösterebilir, 25 dakikayı bulabilir. Evet, poğaçalarımız hazır, mis gibi. Şimdi size söz verdiğim gibi Ferhat hocamızın tadım zamanı. Buyurun hocam.
Bakıyorum. Bakın şöyle puf puf zaten. Çok güzel. Hemen tadına bakıyorum.
<laughs>
İnanılmaz. Çok lezzetli. Ellerine sağlık hayatım. Mükemmel olmuş.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Tebrik ederim.